Ee, son konuşma için kısıtlayıcı ve malabsorptif ameliyatlarda beslenme programı konusu için e, Memorial Şişli Hastanesi'nden uzman diyetisyen Nida Yıldız'ı davet ediyoruz.
Nida Hanım, kullandığınız burada. Buradan ileri, buradan da geri yapabilirsiniz. Lazeri de oradan açabilirsiniz.
Tamam, teşekkürler. Değerli oturum başkanları, değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kısıtlayıcı ve malabsorptif ameliyatlarda beslenme programı nasıl olmalı, bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ameliyat yöntemlerine bakarsak, ameliyatları restriktif yani kısıtlayıcı, besin alımını kısıtlayarak ağırlık kaybını hedeflediği ameliyatlar olarak e, sınıflandırabiliriz. E, Bunlara ayarlanabilir gastrik band, vertical band gastroplasti ve sleeve gastrektomi dahil edilebilir. E, malabsorptif ameliyatlar ise emilim kusurunun yaratılarak e, kilo kaybının sağlandığı ameliyatlardır. Biliopankreatik diversiyon, duodenal switch örnek verebiliriz. Jejunoileal bypass'ı da aynı şekilde örnek verebiliriz. Bir de kombine dediğimiz hem restriktif hem de malabsorptif ameliyatlar olarak da gastrik bypass'ı örnek verebiliriz. E, gastrik bypass da kendi içerisinde çeşitleri bulunmakta. Roux-en-Y gastrik bypass ve mini gastrik bypass olarak e, sınıflandırabiliriz. iki bin yirmi Amerikan Bariyatrik ve Metabolik Cerrahi Derneği'nin ameliyat yöntemlerinin yapılma sıklığı raporuna göre en yüksek oranda sleeve gastrektomiyi görüyoruz, dünya üzerinde yapılan ameliyatlarda. Sonrasında Roux-en-Y gastrik bypass geliyor ve üçüncü olarak da revizyonel cerrahi ameliyatları geliyor. E, bariyatrik cerrahi sadece besin alımının e, sınırlandığı e, bir ameliyatlar değildir. Aynı zamanda e, sindirim ve emilimi de etkileyen ameliyatlardır. Çünkü sleeve gastrektomide midenin büyük bir kısmı çıktığı için intrinsik faktörün e, sekresyonun azalması, gastrik asit, e, sekre, üret, e, gastrik asit üretiminin azalması besinlerin sindirimini de etkilemekte. Roux-en-Y gastrik bypass'ta ise e, gıdaların bir kıs-, e, gıdalar duodenumdan geçmediği için e, bir kısmı emilemeden atılıyorlar. E, malabsorptif ameliyatlarda ise e, daha fazla beslenme ile ilgili yetersizliğe göre, görebiliyoruz. Çünkü e, ince bağırsak ne kadar bypass edilirse o kadar beslenme yetersizlikleri e, artabiliyor. E, Ameliyat sonrasında beslenme bizler için çok önemli çünkü besin alımının kısıtlı olması, malabsorpsiyon, hastaların diyet ve takviyelere e, uyumsuzluğu beslenme yetersizliklerini artırabiliyor. Bu da makro ve mikro besin öğesi yetersizlikleriyle karşımıza çıkıyor ve hasta için de olumsuz durumlar yaratabiliyor.
Bariyatrik cerrahi sonrası beslenme hedeflerimiz neler olmalı? Öncelikle enerji kısıtlaması durumunda beslenme gereksinimlerini karşılaması gerekiyor. İntolerans, bulantı, kusma, reflü, dumping sendromu gibi belirtileri de en düşük düzeye indirmemiz gerekiyor beslenme hedefi olarak. Ee, ameliyat sonrası beslenme programların, programlarına baktığımız zaman literatürde aslında diyet aşamaları ile ilgili kesinleşmiş bir protokol bulunmamakta. Diyet aşamaları ve öneriler genellikle e, merkezler arasında değişiklik göstermekte. Ve özellikle erken dönemde e, diyet aşamaları besinlerin kıvamı, besinlerin dokusu üzerinde durulmakta ve hastanın tolerasyon durumuna göre ilerlenmekte. Ve özellikle hidrasyon ve takviyelere uyum konusunda hastaları mutlaka uyarmamız gerekiyor. E, malabsorptif ve kısıtlayıcı ameliyatlar sonrasında diyet aşamaları e, aynıdır. Sadece e, mikro besin öğesi yeter, mikro ve makro besin öğesi alımları ile ilgili farklılıklar bulunmakta. Benden sonraki konuşmalarda bunlara değinileceği için e, kısaca geçmek istiyorum. Özellikle malabsorptif ameliyatlarda yağda çözünen vitaminler ve bazı e, minerallerin eksiklikleri sık görülmekte. Bu yüzden takviyeler de ameliyat yöntemlerine göre değişmekte. Ee, peki diyet aşamaları nasıl olmalı? Burada Amerikan Bariyatrik ve Metabolik Cerrahi Derneği'nin iki bin yirmi güncelleme kılavuzu yer almakta. Kılavuzda aslında birkaç kılavuzu da içeren öneriler bulunmakta. Aslında dediğim gibi burada kesinleştirilmiş, standartlaştırılmış öneriler bulunmamakta. iki bin sekiz raporu, Amerikan Beslenme Diyetetik Akademisi önerileri ve ERAS önerilerine yer, yer almakta kılavuzda. Buradan özellikle diyet aşamaları hemen hemen birbirinin aynısı, sadece başlangıç zamanı ve e, diyet aşamalarının süresiyle ilgili küçük değişiklikler bulunmakta. E, aynı şekilde pratik bir kılavuz olarak yine e, öneriler bulunmakta. Bunları hepsini özet olarak tüm kılavuzlar ışığında şimdi sizlere aktaracağım. E, Beslenme ve Diyetetik Akademisi özellikle ameliyat sonrasında beslenme önerilerini iki gruba ayırıyor. Ameliyat sonrası sıfır ve üçüncü ayı erken dönem olarak sınıflandırmış. üçüncü ay ve bir yılı ise geç dönem olarak sınıflandırmış. Bu noktada ameliyat sonrasında diyet aşamalarında mutlaka hastanın tolerasyon durumuna göre ilerlememiz gerekmekte ve vücut ağırlığını, vücut ağırlığı kaybı için hastaların takibini düzenli bir şekilde yapmamız gerektiği ve temel yaşam tarzı değişiklikleri konusunda hastalara yardımcı olmamız gerekmekte.
Ee, erken dönemdeki aslında diyetlerin amacı gıdaların dokuları ve to-, e, kıvamlarına göre beslenme ihtiyacının karşılanması önerilmekte. Bu aşamada da tüm kılavuzlarda diyet aşamaları, e, üç gruba ayrılmakta. En sonunda düzenli diyet geliyor. İlk olarak berrak sıvı diyetle başlıyoruz. Sonrasında tam sıvı diyet, sonrasında yumuşak püre diyet ve düzenli diyete geçiş yaptırıyoruz hastalara. İlk aşamada berrak sıvı diyete baktığımız zaman, e, berrak sıvı diyetlerin başlangıç zamanı ile ilgili aslında bir görüş birliği yok. E, bazı kılavuzlar ameliyattan sonra yirmi dört saat, e, sonra başlatabiliyor. Bazı kılavuzlarda iki saat sonra başlatabiliyor. Bazı kılavuzlarda ise pasaj grafisi sonrası başlatılabiliyor. Ama genel olarak pasaj grafisi sonrasında hekim eğer herhangi bir, e, kaçak, herhangi bir komplikasyon gözlemlediyse ve, e, hastanın durumuna göre berrak sıvı diyeti başlatıyoruz. Peki bu sıvılar neler olmalı? Ee, öncelikle tanesiz olmalı, kafein içermemeli, alkol içermemeli, şeker içeriği düşük olmalı, e, mümkün olduğunca şeker ilavesiz olmalı, gazsız sıvılardan oluşması gerekiyor. Bunları örnek olarak, e, suyu örnek verebiliriz. Şekersiz komposto, tanesiz et suyu, tanesiz tavuk suyu, bazı bitki çaylarına örnek verebiliriz. E, bu noktada hastalara yavaş yavaş yudum yudum sıvılarını tüketmesi gerektiği bilgisini vermemiz gerekiyor. E, zaten bu hastanede kısa süreli uygulanan bir diyet olduğu için de aynı zamanda hastalar intravenöz olarak sıvı alıyorlar. E, kendileri de, e, oral alımlarını açtığımız zaman, sıvıya başlattığımız zaman pipet kullanmamalarını öneriyoruz. Daha sonrasında ise hastayı tam sıvı diyete geçiriyoruz. Tam sıvı diyet hastanın durumuna göre hastanede de olabilir ya da hastalar taburcu olduktan sonra evlerine gittiklerinde de tam sıvı diyete başlatabiliyoruz. E, bu aşamada aslında tam sıvı diyeti berrak sıvılar artı tam sıvılar olarak, e, sınıflandırabiliriz. Yani bu aşamada hem berrak sıvılar tüketiyorlar, daha sonrasında ise tam sıvılara geçiş yapıyor hastalar. E, tam sıvılarda da belirli içeriklerin olması gerekiyor. Özellikle proteince zenginleştirilmiş ürünlerin tercih edilmesi öneriliyor. E, protein porsiyon başına yirmi beş gramı aşmaması, e, şeker içeriğinin porsiyon başına yirmi beş gramı aşmaması gerektiği ve sıvıların proteince zenginleştirilmesi, bunun için de whey protein takviyesi, izole whey protein, soya proteini gibi protein kaynaklarıyla zenginleştirilmesi öneriliyor. Bunun dışında hastalar, e, tam sıvı diyette genelde süt grubu light olarak öneriliyor. O yüzden az yağlı süt, hastanın laktoz intoleransı varsa laktozsuz süt tercih edebilir. Ayran tüketebilir, tanesiz et suyu, tanesiz tavuk suyu tüketebilir, yoğurt tüketebilir, seyreltilmiş bazı meyvelerin suları tercih edilebilir. Yurt dışında genellikle şekersiz jöle de kullanılıyor.
E, tanesi olmayan çorbalar da bu süreçte e, tercih edilebilir. E, yapılacak çorbaların içeriğini de hastaları e, bilgilendirmemiz gerekmekte. Tanesinin olmaması gerekiyor. Bazen kendimiz de zaten çorba tarifleri veriyoruz. Sütle e, ya da et suyuyla proteince zenginleştirerek e, çorba tüketimi yapabiliyorlar bu aşamada. Bu aşamada kullanılacak olan sıvılar özellikle e, bazı noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Hastalara besin etiketi konusunda bilgilendirmemiz gerekiyor. Çünkü karşımıza dumping sendromu çıkabilir. E, Bunun dışında protein gereksinimini karşılamayabilir hastanın sıvı alımı. O yüzden özellikle besinlerin, kullanacak olan sıvıların mümkün olduğunca eklenti şeker içermemesi gerekiyor. Dumping sendromu ile ilgili de ne kadar eklenti şekerin dumping sendromuna neden olabileceği ile ilgili bir görüş birliği yok. O yüzden mümkün olduğunca eklenti şeker içermemesi gerektiği, besinlerin kendi içerisinde bulunan şekerin dumping sendromunu e, tetikleme olasılığının daha düşük olduğu için besinlerden, işte meyveyle blenderize edilerek hazırlanılan e, sıvılardan e, toplamda yine yirmi beş gramına geçmeyecek şekilde şeker alımı önerilmekte. Protein takviyesi bu noktada önemli. Çünkü marketlerde e, sporculara yönelik protein tozları olabiliyor. Bu protein tozlarının karbonhidrat içerikleri yüksek olabiliyor. Bu noktada da hastaları besin etiketi konusunda yine bilgilendirmemiz gerekiyor ve kullanılacak ürünü diyetisyenler olarak incelememiz gerekiyor. Özellikle bu noktada protein sindirilebilirliği, düzeltilmiş amino asit skoru bizim için önemli. Çünkü proteinin genel kalitesini ve e, vücudun bu proteini protein sentezi için kullanma yeteneğini göstermekte. P C D A, e, P, P D C A A skoru en yüksek olan e, protein takviyeleri genellikle peynir altı suyu proteini, yumurta akı, kazein, süt ve soya olarak karşımıza çıkmakta. Ancak yüksek miktarda dallı zincirli amino asit içeriği nedeniyle whey protein takviyeleri daha çok tercih edilmekte ve günümüzde de daha çok kullanılmakta. Whey protein takviyeleri de kendi içerisinde gruplara ayrılmakta. Bu da işte kazein, e, e, konsantre whey protein, izole whey protein olarak. İzole whey proteinler kazein protein, e, kazeri, e, e, pardon, e, konsantre whey protein tozlarına göre e, daha e, rahat kullanılmakta. Çünkü laktoz içermemekte. Çünkü özellikle ameliyat sonrasında laktoz intoleransı gelişebilir hastalarda, gastrik bypass ameliyatları sonrasında oluşabilir ya da hastanın daha öncesinde laktoz intoleransı varsa ameliyat sonrasında şiddetlenebilir. Bu yüzden izole whey protein genellikle önerilmekte. Ve protein tozu takviyesinin porsiyon başına yirmi beş otuz gramı aşmaması gerektiği protein içeriğinin ve kullanılacak ürünün yüz iki yüz kilokalori arasında olması gerektiği, on gramdan az şeker içermesi gerektiği ve on beş gramdan az karbonhidrat içermesi gerektiği üzerinde durulmakta.
Yurt dışında genellikle kolajen ve jelatin de kullanılmakta. Ancak bunların P D C A skoru daha düşük olduğu için daha çok whey proteinle veya kazeinle birlikte kullanımı tercih edilmesi önerilmekte. Bariyatrik cerrahi sonrası erken dönemdeki en önemli beslenme komplikasyonu dehidratasyon. Bu noktada hastaların sıvı alımlarını mutlaka dikkat etmesini öneriyoruz. Minimum sıvı hedefleri hastaların bin beş yüz ile bin sekiz yüz mililitre arasında olması gerekiyor. Bu noktada sıvı alımları özellikle tam sıvı diyette, tam sıvı diyetteki kullanılan ürünler e, berrak sıvılar yerine geçmemesi gerekiyor. Yani alınacak, tüketilecek sıvıların yarısı berrak sıvılar oluşturmalı, yarısını da tam sıvılar oluşturulmalı. Çünkü e, tam sıvılar berrak sıvılara göre daha az e, serbest su sağlıyorlar. Hidrasyon noktasında hastaları bilgilendirmemiz gerekiyor. Özellikle hastanede biz hastalara intravenöz olarak sıvı veriyoruz ama hastaneden taburcu olduktan sonra hastalar sıvıları lıkır lıkır da içemedikleri için yeterli sıvı alımı noktasında sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bu noktada koyu renkli idrara çıkma, ayakta durma sırasında hipotansiyon, halsizlik gibi belirtiler ve semptomları mutlaka hastalara e, söylememiz gerekiyor ve ameliyat sonrasında da e, sıvı alımlarını ne kadar artırabilecekleri konusunda önerilerde bulunmamız gerekiyor. Burada örnek olarak tam sıvı diyet beslenme planı koydum. Ee, özellikle evet gerçekten sıvıları sadece sütle, ayranla tamamlamak çok zor. O yüzden izole whey protein takviyesi bu noktada büyük avantaj sağlamakta. Yumuşak diyet üçüncü aşamamız. Yumuşak diyetin başlangıç zamanı hastanın tolerasyon durumuna göre değişmekte. Ee, bazı hastalar daha geç başlayabiliyorlar ya da daha erken başlayabiliyorlar ama ortalama olarak iki haftalık sıvı diyet süreci bittikten sonra onuncu on dördüncü günde yumuşak püre diyete başlatıyoruz hastaları. E, nemli, bazen blenderize edilmiş ya da iyice ezilmiş, minimum çiğneme gerektiren besinleri tercih etmelerini istiyoruz hastaların ve e, tüketecekleri besinlerin protein açısından zengin olmasını istiyoruz. Eğer örneğin sebze yemeği yapıyorsa bunu iyi çekilmiş bir kıymayla desteklemesini, kıymalı sebze püreleri yapmasını, sabah kahvaltısında yumurta tüketebilir hastalar, rafadan yumurta, çırpılmış yumurta daha rahatlıkla tüketebilirler. Meyve püresi tüketebilirler, meyve püresini yoğurtla birlikte protein değerini artırarak e, yine önerebiliriz. E, tanesiz ama kıvamlı olan çorbalara bu süreçte yine geçiş yapabilirler. Bu noktada aslında önemli bir sürecimiz de başlıyor. E, yemekle birlikte hastanın sıvı almasını istemiyoruz. E, çünkü yemekle birlikte sıvı aldıkları zaman Mideden çok hızlı şekilde geçiyor. Mide bulantısına sebep olabilir. Malabsorptif ameliyatlar sonrasında ise dumping sendromunu tetikleyebilir. Bir de en önemlisi, yemekle birlikte hastalar sıvı tüketecekleri zaman mide hacimleri daha sınırlı olduğu için bu sefer tabaklarındaki yemeği bitiremeyebiliyorlar. Bu noktada da yeterli proteini alamayabiliyorlar. O yüzden yemekten yarım saat sonra sıvı alımlarının olmasını öneriyoruz. E, pürelere başlarken de ilk olarak bir yemek kaşığıyla başlamasını ve tolerasyon durumuna göre de miktarı artırmasını öneriyoruz. Peki beslenme planımız nasıl olmalı? E, mutlaka üç ile beş öğün arasında beslenmesini öneriyoruz. Hastaların bazen pürelerde zorlanabiliyorlar ve sıvı diyetle devam etmek istiyorlar. O noktada hastalara yavaş yavaş başlaması gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. Çünkü bu sefer katı gıdaya geçişte sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Pürelerle birlikte de yeterli protein alımı genellikle erken dönemde sağlanamadığı için protein takviyesine devam edilmesi gerektiği önerilmekte. E, protein açısından zengin, önceliğin protein olduğu, sonrasında sebze ve meyvelerin olduğu beslenme planı şekilde ilerlemesini istiyoruz hastaların. E, erken dönemde özellikle hastalar e, açlık tokluk konusunda e, çok farkındalıkları olamayabiliyor. İşte grelin hormonunun seviyesinin azalması e, açlık e, durumunu da e, azalttığı için bazen aç aç, aç hissetmiyorum kendimi, hani bir şey tüketmek istemiyorum diyorlar. Bu noktada özellikle kılavuzlar bize aç olsun ya da olmasın mutlaka beslenme planı takip etmesi gerektiğini önermekte. Burada da yumuşak diyet için örnek beslenme planı koydum. Ee, sabah kahvaltısında yumurta, sonrasında protein tozu, protein tozunu birazcık daha yoğun hazırlayabilir bu süreçte. Ara öğünlerde meyve püresi, e, kıymalı sebze püreleri gibi ana öğünlerinde tercih edebilir hastalar. E, dördüncü aşamaya geçtiğimizde ise düzenli diyete geçmiş oluyoruz. Bu noktada artık yeterli ve dengeli beslenmenin sağlandığı, artık katı gıdalara başladığımız bir diyete geçmiş oluyoruz. Ama bazen bazı besinler bu aşamada da sindirim, sindirilmekte zorlanabiliyor. Örneğin bazı kırmızı etler çok özellikle sert ve kuruysa e, rahatsız edebiliyor hastaları. Bu noktada bu tarz besinlere geçişlerde hastanın tolerasyon durumuna göre ilerliyoruz. Hastalar zaman geçtikçe birazcık daha yeme kapasiteleri artabiliyor. Bu noktada da daha fazla açlık hissetmeye de başlayabiliyorlar. Ve yedikleri miktar öğünden öğüne veya günden güne de değişebiliyor. Bu noktada önerilerimiz, hasta yeterli proteinini alıyorsa, sebze ve meyvelerini de yeterli miktarda tüketiyorsa en son olarak da karbonhidrat grubunu beslenmesine dahil edebilir. Ama tabii ki bu karbonhidrat grubu e, glisemik indeksi düşük olan, e, lif içeriği yüksek olan sağlıklı karbonhidratlar dediğimiz karbonhidratlardan e, yana tercihini kullanmasını istiyoruz.
Postop sıfır üç ayda özellikle beslenme ile ilgili olan kurallar çok katıdır ve kılavuz bize şunu söylüyor: aç olsun ya da olmasın besin ihtiyaçlarını karşılaması için diyet bir beslenme reçetesi olarak düşünülmesi gerektiğini söylüyor. Ee, katı gıdaya başladıktan sonra özellikle tokluk hissini de artırabilmek için daha çok protein içeriği yüksek ve katı besinler tercih etmesini istiyoruz hastaların. Örneğin bazen ana öğün olarak sadece çorba tüketmek istiyorlar. Çorba sıvı besin olduğu için mideden çok çabuk boşalıyor ve kişi daha fa-, daha erken bir şekilde açlık hissedebiliyor. Bu ameliyatın avantajını da kullanabilmek açısından özellikle et, tavuk, balık gibi katı protein kaynakları, çünkü proteinlerin sindirimi daha uzun sürer ve midede daha uzun süre kalmakta. Bu yüzden daha çok sıvı, kalori değeri yüksek olan sıvıların sınırlandırılması önerilmekte. Hidrasyon durumu minimum bin beş yüz bin sekiz yüz mililitre olarak söyledik ama özellikle sıfır üç ayda aşamalı olarak artırılması ve bire-, bireyselleştirilmesi özellikle önerilmekte. Üçüncü ay ve birinci yıla geldiğimiz zaman da minimum düzeyde işlenmiş yine yeterli ve dengeli beslenmenin sağlandığı besinler tercih edilmesi önerilmekte. üç ana öğün, iki üç ara öğünden oluşan beslenme planı önerilmekte. Çünkü tek seferde fazla miktarda yemek tüketemedikleri için öğünler aslında hepsi bir ara öğün formatında oluyor. O yüzden yeterli besini almaları için beş altı öğün şekilde beslenmelerini önermeli, e, beslenmelerini öneriyoruz. Ağırlık kaybı ve ağırlık koruması için de hastaların özellikle yeme hızı ve porsiyonları konusunda uyarıda bulunmamız gerekiyor. Çünkü eskisi gibi bir anda daha hızlı bir şekilde yemek yedikleri zaman ağrı problemleri yaşayabiliyorlar. Bu noktada öneriler yemeklerin minimum yirmi dakika içerisinde bitirilmesi gerektiği yönünde. Çok çiğneyerek, iyi çiğneyerek, yavaş tüketerek besinlerini tercih etmesi gerektiğini önermekteyiz. Yine sıvı hedeflerimiz her zaman söylediğimiz gibi kafeinsiz, şeker ilavesiz, gazsız ve alkolsüz olmasını öneriyoruz. Özellikle şeker içeriği yüksek olan e, sıvıların alımını sınırlamaları gerektiğini öneriyoruz. E, bariyatrik cerrahi sonrası e, enerji alımı ile ilgili genelde e, hastaların çok fazla endişeleri olmakta. Ama enerji, bariyatrik cerrahi sonrası enerji alımı ile ilgili kesinleştirilmiş bir öneri bulunmamakta. Tahminler e, var. Bu noktada da özellikle erken dönemde ilk günlerde dört yüz beş yüz kilokalori arasında kalori alımı olmakta ve bir yılın sonuna doğru bin kaloriye kadar e, kalori alımı yükseltilmekte. E, peki protein gereksinimi nasıl e, olmalı? Amerikan Bariyatrik ve Metabolik Cerrahi Derneği e, ideal vücut ağırlığına göre kilogram başına bir nokta beş gram kadar protein önermekte. Ama tabii ki küçük hacimle e, bu miktarları tamamlamak zor olacağı için kılavuz minimum altmış gram proteini e, tüm ameliyat geçirmiş olan hastalarda önermekte. Sadece malabsorpsiyon derecesi yüksek olan e, biliopankreatik diversiyon duodenal switch ameliyatlarında protein enerji malnütrisyonunun önlenmesi için protein alımının minimum doksan gram olduğu e, vurgulanmakta. Az önce söylediklerimin yine özeti. E, pardon. Hmm. Pardon, bir hata oldu. E, alkol tüketimi ile ilgili de e, hastalar ameliyat sonrasında mümkün olduğunca alkol... Bir önceki slayta geçebilir miyiz? Hastalar ameliyattan sonra mümkün olduğunca alkol tüketiminden kaçınılması öneriliyor. Çünkü alkol enerji içeriği yüksek olan bir sıvı. E, kalori alımı yüksek olduğu için kilo verme durumunu etkileyebiliyor. Aynı zamanda mideden daha hızlı bir şekilde geçtiği için e, hastanın alkol toleransı ameliyattan sonra değişmekte ve e, ülserasyon riski olduğu için alkol kullanımı önerilmemekte. Ve bazı durumlarda da özellikle e, çapraz bağımlılığa da neden olabileceği için mümkün olduğunca hastaların alkol tüketiminden kaçınması e, gerektiği vurgulanmakta. E, son olarak da genelde çalışmalar ameliyat önce, ameliyat sonrası beslenme ilkelerinden bahsederken erken döneme vurgu yapmakta. Geç dönemle ilgili olan e, öneriler ne yazık ki çok sınırlı. Ee, geç dönem önerilerine baktığımız zaman burada gastrik bypass ameliyatı için geliştirilmiş uzun dönem beslenme önerileri yer almakta. Bariatric Surgery Pyramid diye e, arattığınızda bulabilirsiniz. E, piramidin en alt basamağına baktığımız zaman ilk başta takviyeler gelmekte. Burada ameliyat sonrası düzenli bir şekilde vitamin ve mineral takviyelerinin e, kullanılması yönünde e, hastaları bilgilendirmemiz gerekiyor. Sonrasında şeker ilavesiz ve kafeinsiz sıvılar yer alıyor. Sonrasında ise fiziksel aktivite düzeyinin artırılması yönünde öneriler bulunmakta. Tabii ki bu durum hasta için bireyselleş, bireyselleştirilmesi gerekiyor. Sonrasındaki aşama ise proteinler. E, ameliyat sonrasında e, protein ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor. E, bu noktada hayvansal proteinlerin de mümkün olduğunca yağsız olarak tercih edilmesi, özellikle süt ve süt ürünü gruplarının da yağsız olarak tercih edilmesi öneriliyor. Sonrasında sebze ve meyve tüketimi gelmekte. Günde dört beş porsiyona kadar sebze meyve tüketimi önerilmekte. Sonrasında ise karbonhidrat grubu, karbonhidrat grubu gelmekte. Günde iki porsiyon kadar ortalama e, karbonhidrat alımı önerilmekte ama bu karbonhidratlar e, lif içeriği yüksek olan karbonhidratların tercih edilmesi üzerinde durulmakta. En üst grupta ise e, kaçınılması gereken öneriler yer almakta. Gazlı içecekler, şeker ilavesi olan besinler ve trans yağlardan da uzak durulması gerekiyor. Sonuç olarak ameliyat sonrasında e, bizler beslenme aşamalarını hastaların tolerasyon durumuna göre e, devam ettirmemiz gerekiyor. Yeterli hidrasyon, vitamin ve mineral takviyelerine uyum konusunda hastaları uyarmamız gerekiyor ve multidisipliner şekilde e, hastanın sürecini ilerletmemiz gerekmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Her üç konuşmacı hocamıza da çok teşekkür ederiz. Zamanı çok iyi kullandılar.